Türkiye Cumhuriyeti Devleti zor ama bir o kadar da güzel bir coğrafyada. Çok kültürel zenginliğe, doğal güzelliklere sahip bir coğrafyada burada hepimiz emanetçisiyiz, sahibiyiz. Cumhurbaşkanlığımızın da koordinasyonunda bir Türkiye Yüzyılı modeli biliyorsunuz ortaya konuldu. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı. Dünyada bütün büyük devletler kurulduklarının ilk yüzyılında ancak toparlanır ve ayağa kalkarlar ve ikinci yüzyıl itibariyle de iddialarını ortaya koyarlar. Bizim de iddiamız gelişmek, kalkınmak, kardeşlik, huzur, barış, elbette ecdadımızdan bize yadigar kalan. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 86 milyon nüfusuyla ve güneyinde, kuzeyinde, doğusunda, batısında yer alan gönül coğrafyasıyla birlikte inşallah hep daha güzel günlere birlikte yelken açacağız, yol alacağız. Malumlarınız olduğu üzere son 10 yıllar içerisinde bölgemiz ciddi bir ateş çemberi içerisinde. Çevremizdeki ülkelerde maalesef büyük savaşlar gerçekleşti ve binlerce, yüz binlerce insanın zarar gördüğü savaşlar yaşandı ve yaşanmakta. Zulümler yaşanmakta. Bunlara baktığımızda çoğunlukla kendi iç dinamiklerinde kardeşliğini pekiştiremeyen ülkelerin başına geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla kardeşliğimizin ne kadar önemli olduğunu burada dahi anlamak mümkün. Yine böyle bir ateş çemberinin içerisinde baktığımızda Türkiye 86 milyon nüfusuyla bir barış adası, bir huzur adası. Bu güvenlik, barış ve huzurumuzu tahkim etmeli ve daha da ileri götürmemiz ve daha güçlü hale getirmemiz her yönden büyük bir kıymet kesbediyor. Örneğin Bitlis'e geldiğimizde Sayın Başkanlarım, son yıllardaki huzur barış ortamının sonrasında baktığımızda ilimizde kamu yatırımlarında ciddi bir artış görüyoruz. Yine diğer özel sektör yatırımları, fabrikalaşma, istihdam noktasında çok ciddi artış görüyoruz. Bu öncelikle güvenliğin sağlanması, huzur ortamının sağlanması ile ilgili. Çünkü devletlerin birinci teşekkül sebebi güvenlik ve huzurdur.
Önümüzdeki yüzyıl Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüzyılıdır. Bölgenin en güçlü devletidir.
Dünyada sözü geçen bir devlet, aynı zamanda her anlamda küresel bir güç olmakla ilgili adımları kararlılıkla atan ve devlet kapasitesini bütün bu konular üzerine seferber etmiş bir yönetim anlayışının, mottonun adıdır Türkiye Yüzyılı. Bu yüzyılın adım adım örülürken en önemli atacağımız adımlardan bir tanesi de iç cephenin güçlendirilmesi. İç cephenin güçlendirilmesinin de bugün itibariyle mottosu, üst ismi Terörsüz Türkiye. Terörsüz Türkiye projesi Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin aldığı inisiyatifle, Cumhur İttifakı'nın taşıyıcılığıyla ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle adım adım bir noktaya doğru gidiyor. En son silahların yakılmasıyla birlikte önemli bir eşik aşılmış oldu ve inşallah çok kısa bir süre sonra tamamen silahlardan arındırılmış, terörün tasfiye edildiği ve bölgedeki siyaset yapan bütün partilerin, kişilerin, belediyelerin üstündeki terör vesayetinin kalkacağı bir döneme de adım adım ilerliyoruz.
Barışa dayalı, herkesin güvenini kazanmış bir diplomasiyle Türkiye bölgede en önemli ülke haline geldi. Yani bakın bunun altını çiziyorum. Bugün bu bölgenin en önemli ülkesi artık yani Türkiye'dir. Dünyada da birçok şeyin değiştiği bu süreçte Türkiye kurduğu ittifaklarla ve özellikle de orta koridor dediğimiz Çin'den Avrupa'ya mal ve hizmet sevkiyatının yaşanacağı, işte Zengezur geçididir, Irak kalkınma yoludur, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'dür, demir yollarıdır, tren yollarıdır, yaptığı yatırımlarla dünyaya modern İpek yolunu yeniden sunacak bir güç ve potansiyele ve ilişki ağına sahip bir ülke. Savunma sanayinde geliştirdiği teknolojiyle de artık bölgede bölgenin en önemli lider ülkesi konumunda. Şimdi bu şartlar altında en önemli Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesindeki basamak Terörsüz Türkiye projesidir. Bu bir devlet inisiyatifidir. Devlet projesidir, devlet politikasıdır. Bu partiler üstü bir politikadır. Partiler üzerindedir. Bunun temel hedefi bir kesime, bir partiye, bir ittifaka siyasi çıkar veya iktidar yolu açmak değildir. Bunun temel hedefi Türkiye demokrasisini genişletmek, Türkiye'de reform sürecini hızlandırmak ve siyasetin silah vesayetinden kurtulmasıdır. Bölgenin silah vesayetinden kurtulmasıdır, insanımızın silah vesayetinden kurtulmasıdır.